İl Özel İdaresi İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü tarafından planlanan toplam 4 gün sürecek olan eğitim semineri başladı.
İl Özel İdaresi ve bir hukuk bürosu işbirliğinde gerçekleştirilen eğitim seminerinin ilk gününde açılış ve kamu görevlileri etik ve davranış ilkeleri disiplin süreci ele alındı.
Zorla sahip olduğu evinin tapusunu kaybetmiş. Bir komşusu kendisine tapusunu bulan kimsenin evini satabileceğini söylemiş.
Ayrıca eğitim seminerine Ankara Yatırım İzleme ve Koordinasyon Başkanlığı, Ordu Yatırım İzleme ve Koordinasyon Başkanlığı, Rize İl Özel İdaresi ve Erzincan İl Özel İdaresi dijital ortamda katıldı.
Önce kısaca bir etik nedir ve etik denetimi kimler tarafından nasıl yapılıyor, onlardan bahsedeyim.
İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Ali Şiş, düzenlenen eğitim semineriyle kurumsal kapasitenin artırılması, çalışanların moral ve motivasyonlarının yükseltilmesini hedeflediklerini belirtti.
İnşallah bizim hem kamu etiği, hem ihale yasası, hem de motivasyon anlamında hani geçirdiğimiz deprem ve pandemi süreçlerinden sonra ciddi ihtiyacımız olan bir husus, ciddi ihtiyacımız olan bir hani etkileşim olsun istedik. İnşallah bu gayet başarılı bir şekilde sizlerin de dediğim gibi aklınızda izler bırakacak şekilde güzel bir çalışma olur. Ben hepinize faydalı olmasını diliyor, saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ederim.